Arkadaşlar onun hakkında bilgiler de vereceğiz. Biz oraya bir gün gittik Esma'yla, değil mi?
Evet bu arada.
Kan sıçradı duvara. Sonra içeri geçtik, baktık testere var. Testereden başka bir şey yok. Bir de kan vardı yerde. Bir de hiçbir şey, et, dışkı hiçbir şey yoktu. Sonra gittik bir baktık kafatası yerlerde böyle. Sonra biz kaçtık, eve geldik. Gece de bu arada, gece
Uydurma değil, uydurma değil, uydurma değil.
uydurma değil bu arada.
Gerçekten.
Gerçek bu arada bu.
Gördük ya yani.
Gördük biz cin, cinli köy değil, cinli eve gideceğiz arkadaşlar.
Travma oldu.
Cinli köydü bir ara. Bir tek iki üç ev kaldı. Ama sokakta var. Hemen şu yanımızda zaten cinli köy. Oraya gideceğiz. Size gördüğümüz her şeyi paylaşacağız. Size gördüğümüz her şeyi paylaşacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bunların ev, evinde de bir tane var. Ee, çok korkunç bir yer. Hastane, terk edilmiş hastane. İnsanların ağzını kapatıyorlar, götürüyorlar, kesiyorlar. Sonra
Aynen bacım, öyle değil. Böyle ev gibi bir yer ama ıı, içi böyle hastane bildi. Böyle ev normal ama içi hastane gibi.
Allah Allah.
Bilgisayar var. Böyle şey var. Neydi onun adı?
Klarnet mi?
Hı hı.
Yine.
He, evet iğne de vardı. Bir de şey doktor.
Masa.
Evet evet masada vardı orada. Bilgisayar da vardı.
Şey, yatak.
Hı hı. Yatak sanırım yoktu ama böyle yatak gibi bir şey vardı orada.
Tamam. Arkadaşlar video bitmesine az kaldı. seksene kaç saniye kaldı? yirmi dört yirmi beş saniye kaldı. Hatta şimdi iki dakikaya girdik. Arkadaşlar şimdi bize ne yapacağız diye düşünürseniz şimdi biz kahvaltı yapacağız. Sonra üstümüzü başımızı giyindik zaten. Sonra ineceğiz mahalleye. iki üç tur atarız. Bir de limon yeriz. Sonra da ben limonu aşığıyım çünkü. Gideriz Cinli köye. Ay cinli eve. Cinli köy ya. Cinli köye. Gideriz. Sonra bir bakarız etrafa. Sonra içeri gireriz. Sonra odalara gireriz. Sonra bu olay gerçek bu arada. Ailemizden habersiz evden kaçıyoruz. Bak bu şeye bak, videonun sonunda da söyleyeyim. Abone olun. Like atın. elli bin like olalım. Ne olur. Bir de biz evden kaçacağız. Gece gizlice bir yerlere gideceğiz. Esma ile birlikte bir yerlere gideceğiz. Sonra birilerini yabancı numaradan arayacağım. Sizi öptük. Bay bay.